Ben böyle bir şey aldım kediye. Böyle kedi tarayınca ondan sonra tüy dökümündeyse veterinere şey yapacağız. İğne vurdurup geleceğiz. O zaman da tarı tarayacağız ona. Ondan sonra böyle bu pamuğunu çıkartacak. Bir de şu mama için. Bu mama için. Bir de şöyle bir şey var. Kedi bununla oynar. Kedinin malzemeleri çok. Bu da kedinin zili arkadaşlar. Nereye gittiğini, nereye gidince böyle zil çalıyor. Nereye gittiğini o zaman buluruz arkadaşlar. Şimdi sabah oluyor. Bugün gelecek. O zaman size gösteririm. Olur mu arkadaşlar? Dur, daha bitmedi. Bir tane daha var. Bu da su kabı. Hay, bu su kabı, bu da mama kabı. Arkadaşlar bundan da bokunu alıp çöpe atacağız. Arkadaşlar bunları kedi gelince kullanacağız. Şu an görüşürüz.